Nasılsınız hanımlar? Nasılsınız? Rahatınız nasıl? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz ama bugün böyle sabah zorla kalktım. Çünkü gece saat 2 gibiydi. Antibiyotik içmem gerekiyordu. Çünkü gündüz 2'de içmiş, 2 pardon. 12 gibi içmem gerekiyordu. 2'de içtim. Gündüz 12'de içmiştim. 12 saatte bir olduğu için işte gece 12 gibi içmem gerekirken neyse saat 2'de kalktım. İndim aşağıya, antibiyotiğimi içtim. Vallahi beni sersemleştiriyor. Şu diş tedavim bir hayırlısıyla şey olsaydı. Çünkü ilaç içmeyi sevmiyorum. Mecburen içiyorum. İlaçlar insanı uyuşturuyor. Vitaminler dışında. Hem ağrı kesici içiyorum. Hem çünkü belli bir saatten sonra ağrımaya başlıyor. İçmek zorundayım. Dayanamıyorum. Antibiyotik de içiyorum. O da beni mahvediyor, uyuşturuyor ve bir de iştahımı kesti. Yemek yiyesim yok. Allah'ım yarabbim, yemek yemek istemiyorum. Midemde bulantı yapıyor. Bilmiyorum ya, böyle antibiyotik insanın dengesini bozuyor. Karma karışık yapıyor diyebilirim. Ay, gene de işte hiçbir şey canım istemiyor. Hiçbir şey böyle. Ay Allah'ım sana çok şükür. Canlar. Daha kahvaltı yapmadan bugün ne yemek yapsam diye düşünüyorum ya. Vallahi kendime bir program çiziyorum. Sabahtan beri böyle kendime şey yapıyorum. Anam süt getirmiş Ali. Çocuklar şu Sütaş'ın sütlerini çok seviyorlar. Hepsine koyayım birer tane. İçerler. Ondan sonra cığıma kızlar. Ah, benim balımı da getirmiş. Aslan kocam benim. <laughs> Ay. 2, 3, 5. Şurada var. Kızlar hiçbir şey yesim gelmiyor. Ben ne yapayım ya? Ya yemek yemedikçe de böyle midemde bir bulantı oluyor. Ay. Bir tuhaf oluyorum. Öf. Ay yarabbi ya. Bugün ne yemek yapayım kız? Kız ben bugün ne yemek yapayım kız? Kızlar. Vallahi ne yapsam ben de bilmiyorum ha. Öf, daha kahvaltı yapmadık. Günün yemeğini düşünüyorum. Vallahi var ya. Şurada şey var, onu çıkarayım da. Tavuk var. Bu tavuğu çıkarayım. Ya aklımda şey var. Ne zamandır yapmayı düşündüğüm tavuklu patatesli mücver. Bö, günaydın. Ya, tavuklu patatesli mücver yapmayı düşünüyorum. Ya onu yaparım ya da onu yapmazsam tavuklu şehriye çorbası yapabilirim. Çıkarayım, erisin.
Bunu çıkarmak bile kahvaltı hazır olana kadar oyna. Lütfen önce elini yüzünü yıkar mısın anneciğim? Tamam. Bunu çıkarmak bile yemeği yapmış kadar oluyorum. <laughs> Neden? Çünkü yemeğin adını koydum. Vallahi kalktım kalkalı düşünüyorum ha. Böyle sersem gibiyim. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Çaya koyuyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum ama hem kahvaltı, yani canım bir şey de istemiyor falan filan. Diyorum ki çay içince kendime gelir miyim acaba? Düşünüyorum, midem bulanıyor. Çay da canım istemiyor sanki. Böyle bir tuhaf oluyorum. Neyse. Yemeğin adını koyamamak beni strese sokuyor. Yani sabah kalktım mı önceden şey yapardım. Haftalık program yapardım. Ama o zaman çocuklar küçüktü. Küçük oldukları için hani yemek problemim çok fazla olmuyordu. Ama şimdi büyüdüler. Damak tatları değişti, gelişti. Böyle hep farklı farklı şeyler yemek istiyorlar. O yüzden böyle haftalık program da yapamıyorum. Gerçi bir denemek lazım da. Yani sabah kalktım mı yemeğin adını koymalıyım ki o yemeği yapan, yani o günüm iyi geçsin, güzel geçsin. Neyse şimdi yemeği sabahtan beri düşünüyordum. Ne yemek yapayım, ne yemek yapayım. Şimdi yemeğin adını koydum. Tamam. Ya tavuk patates mücver ya da tavuklu şehriye çorbası. Şimdi ne yapalım? Onları koyduk. Canlarım, güzellerim, sizleri şöyle yakınıma alayım. Böyle uzak uzak olmayalım. Şekerlerim. Benim çiçeklerim de çok güzel görünüyor. Bunları bir ekseydim hayırlısıyla. Bunları herhalde terasa koyarım gibi geliyor. Bilmem ama. Bakacağız artık. Hah, şuraya şey koyayım. Ay. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya Rabbim verdiklerine vereceklerine binlerce binlerce şükürler olsun. Evet, şu kiminin çok sevdiği, kiminin hiç sevmediği <laughs> meşhur yumurtalarımı yapayım. Kimisi diyor ki ay yine mi yumurta yiyorsunuz diyor. <laughs> Öyle yorum yapanlar oluyor ya, ay yine mi yumurta yiyorsunuz? Vallahi yiyoruz canlar, gene yumurta yiyoruz. Yaz kış yumurta yiyoruz. Dün menemen yapmıştım. Ay efsane olmuştu, efsane. Efsane olmuştu ama az yapmışım akıllı gibi ya. Ali de dedi niye az yaptın dedi. <laughs> Ay. Neyse birkaç gün sonra yine yaparım.
Kızlar. Yalnız zeytinyağım kalmamış. Şişeye zeytinyağı koymam lazım. Bunu koyayım şimdilik. Ayçiçekli yapayım. Ayçiçek yağı da bitmiş ya. Ali en son 4 litrelik almıştı. O da bitti. Ya ben bugün böyle bir kakaolu bir şeyler yapasım var. Aklımda bir şey var. Dur bakayım kakaom var mı? En son şeydeki kakaoyu kullanmıştım. Burada var mı acaba, bir bakayım. Varmış vallahi. Aa, varmış. Varmış kız. Ama Hindistan cevizim var mı? Bir de Hindistan cevizine bakayım. Özellikle Hindistan cevizinin çok olması gerekiyor ama galiba yok. Hindistan cevizim yokmuş ya. Ne yapsam, bunu geri koyayım şimdi, Yakup oynar yoksa. Neyse, Ali'ye almayayım bugün, yarın yaparım. Hindistan cevizim yokmuş. Bugün böyle tatlı türü bir şeyler yapasım da var bir yandan da. Hindistan cevizi lazım. Neyse. Bugün Ali bir markete gider. Alır bir şeyler. Aslında Yüncü'ye de gidesim var. Ama Yüncü de ta bu tarafta, sağlık ocağının orada. Yüncü'ye gidip bir beyaz ipe yüne ihtiyacım var. Bir tane bebek yeleği işliyordum. Yarım kaldı. Beyaz bitti. Renkli geçen göstermiştim videomda. Turuncu, sarı, yeşil. Aralarda da krem, beyaz krem var işte. Beyaz bitti. Almam lazım. Şeye geliyor. Mesela ben markete çok gidiyorum biliyorsunuz. Bazen yürüyüş yaptığımızda sırf marketleri gezmek için bile yürüyüş yapıyorum. İp gelmiş oluyor da benim o anda elimdeki ipimin olması gerekiyor. Yüncü'ye giderken kendi ipimin modelini götürüp almam lazım. Şeyini. Yani bir tane örnek götürmem lazım ki yanıma. Örgü öresim var ya, seviyorum biliyorsunuz örgüyü. Bayağıdır da örmüyorum. Böyle oturdum mu örgü öresim geliyor.
Geçen bir tane böyle pembe beyaz paroşe kabartmalı falan bebek yeleği, kız bebeği yeleği işlemiştim. Arkadaşımın kızı oldu, 10 aylık işte. Ona götürdüm. Geçen annemlere giderken ona götürdüm. Çok sevindi. Ben de seviniyorum. Ben de çok mutlu oluyorum biliyor musunuz? Karşımdaki insana bir şey hediye verdiğim zaman, karşımdakini mutlu ettiğim zaman ben de çok mutlu oluyorum. Ne bileyim ya, güzel bir şey seviyorum ben böyle yün işi böyle örüp örüp birilerine vermeyi çok seviyorum. Bu hazır. Bunu böyle koyalım. Sucuk. Böyle aklımda modeller falan da var. Mesela şey ben işlemiştim. Aslında göstermiştim daha önceki, beni sürekli izleyen takipçilerim bilirler. Yeni gelen takipçilerim belki bilmezler. Onlar için de şey olsun. Bundan kaç kaç sene önce Alper'e niyetlenip ördüğüm bir yeleği işte sadece fermuarını dikemediğim için Alper o arada büyüdü gitti. Aytuğ'a nasip oldu. Aytuğ onu mesela ben gidip şeyden mağazadan da yelek alıyorum mesela, kıyafet alıyorum. Ondan mağazadan aldığımdan ziyade benim kendisine ördüğüm yeleği giymeyi daha çok tercih ediyor. Hem sıcak tuttuğu için hem de benim emeğim olduğu için senin için ördüm dediğimde mutlu oluyor. Şimdi Alper istiyor benden. Anne bana da ör diyor. Öreceğim oğlum dedim. Elimdekini bitireyim. Yün alayım. Alper'in zaten yeleğe ihtiyacı var. Önümüz kış zaten biliyorsunuz. Alper'in bir tane biz şeyde almıştık. LC Waikiki'den almıştım. İndirimliydi zannedersem. Onu daha hiç giymedi. Biraz böyle bir beden de büyük aldım, önden fermuarlı. Hafif böyle kapitone tarzı. Daha hiç giymedi onu. İşte zaten kış bitimi aldım onu ben. Önümüzdeki kışa sadece o var yelek olarak. Başka hiç yeleği yok. Ona böyle örmek istiyorum. Bir de kendisi istiyor yani, anne sen ör bana diyor. Hani ne kadar kıymetli oluyor annelerin ördüğü, bakın ne kadar kıymetli oluyor. Tabii ki oğlum dedim, öreceğim inşallah ona da. Elimdekini bitireyim.
Yavrucuğuma güzel bir yelek öreceğim. Ona böyle şey alabilirim. Akıllı ipten alabilirim. Ya da sade koyu renk. Mesela lacivert olabilir. Ya da akıllı, dediğim gibi akıllı ip olabilir. Ya da yani erkek modeli tarzı. Lacivert örersem her renge gider. Hani her renk, her çeşit kıyafete, her renk kıyafete gider diye düşünüyorum. Bakalım. Niyetimde var bir şeyler yapmak yine. Şunu alayım da. Niyetimde bir şeyler yapmak var inşallah. Şimdi acıktığımı hissetmeye başladım arkadaşlar. Demek ki acıktığımı hissetmeye başladım. İştahsızlık da kötü. Niye? İştah kesildiği zaman yemek yemiyorsun. Yemeyince ne oluyor? Halsiz kalıyorsun. Benim zaten tansiyon problemim var. Ben aç kaldığım zaman tansiyon hemen düşer bende. Ben tansiyonumun sıfıra düştüğünü bilirim yani. En son Yakup'a hamileyken mi neydi galiba? Evet. Tansiyonum sıfıra düşmüştü. Evde de kimse yok mu? Ali fırına ekmek almaya gitti mi? Öbür evdeyiz. Ben mutfakta yığıldım kaldım. Kalkamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Ben de o ara kahvaltı hazırlıyorum. Açlıktan tansiyon sıfıra düşmüş. Oturdum kaldım yerde. Çocuklar da salondalar. <laughs> Yani bağıracak, çağıracak, seslenecek hal yok. Tansiyon düşmüş. Konuşamıyorsun ki. Ondan sonra Ali geldi bu arada tabii, içeri girdi, bir baktı ben mutfakta yerde böyle iki seklem oturup yatıyorum. Şaşırdı, ne oldu sana dedi. Ben giderken bir şeyin yoktu dedi. Neyse. Hemen o kalktı, hemen zaten müdahale etti sağ olsun. Kendime geldim. Hatta gerçi o gün müydü bilmiyorum, hastaneye de gitmiştik. Öğleden sonra tekrar böyle şey olmuştum. İşte hamileliğin verdiği sıkıntılar, problemler. Yani o gündü galiba. Öğleden sonra tekrar böyle kötü olmuştum. Hastaneye gitmiştik. Serum falan takılmıştı. Vallahi canlar, sizlerle böyle sohbet etmeyi çok seviyorum ben. Böyle anlattığım zaman eskileri, ne bileyim.
Hamilelik zor. Kolay bir dönem değil. Hiçbir zaman ben şey yapmam mesela bir hamile gördüğüm zaman. Yani herkesin hamileliği farklı farklı geçer. Şimdi laf söz hamileliğe geldi. Konu konuyu açıyor. Vallahi karşımdaymışsınız gibi. Benim hamileliklerim tansiyon yönünden zor geçiyor. Onun dışında her işimi yaparım. Her işimi kendim görürüm. Mesela ama kimisi de herkesin şeyi farklıdır tabii ki de. Hani kimisi de çok şey yapar ya. Bilmiyorum. Ben böyle annemler hep köyde olurdu. Tek başıma olurdum. Sağ olsun annemin olduğu zamanlarda da annem bana hiç yemek yaptırmazdı. Hamileliklerimde ne canım istese yapardı bana. Allah razı olsun. Ana olmak kolay değil. Anne olunca anlıyoruz. <laughs> Neyse canlar, sohbete doyum olmuyor. Ben kahvaltımızı bir götüreyim. Çocukların karnını doyurayım. Şöyle bir çay içeyim. Kendime geleyim. Daha dinç, daha dinamik bir şekilde karşınıza çıkayım inşallah. Temizliğimizi bitirdik sayılır canlar. Sadece camlar var ama camları yarına bırakacağım. Çünkü yorucu oluyor artık.
Oh, orada kuş, leylekler.
Şimdi dışarı bakarken neyi fark ettik biliyor musunuz?
Leylek.
Leylekler gelmiş. Leylekler göçe başlamış.
Oho anne, yukarıda daha çok var.
Bakayım bakayım dur. İşte ekran netlemiyor fazla. Leylek dolu. Her yer leylek dolu.
Hortum oluşturuyorlar.
Dur oğlum, ben de şöyle bir kameraya çekeyim diyorum ama Yakup'un sayesinde bak bak.
Yakup oraya çıkma.
Gel bu tarafa gel.
Hayır.
Yakup bu tarafa gel.
Oo.
Aa, ben iz çekemiyorum ama şu an gökyüzü leyleklerle dolu.
Babamı
Geç bu tarafa. Yakup bu tarafa geçer misin?
Anne babamı uyandırayım mı?
Hayır kızım, niye uyandırıyorsun? Ah, adam geceden vardiyadan gelmiş.
Yukarıdan bakabilir miyim?
Yok olmaz. Şuradan bakabildiğimiz kadar bakacağız. Yok anacığım, çekemiyorum.
Leylekler.
Çünkü biri koluma çarpıyor, biri ayağıma çarpıyor. Leylekleri çekemedim ama şu an gökyüzü leylek dolu.
Leylek dolu. Leylek. Anneciğim çok güzel. Leylekler çok güzel. Leylek.
Hah, şimdi çekebiliyorum size. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. <laughs> Biz bunu söylerdik.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada.
Canlar, evin temizliğini çocuklarla beraber yaptık. Ben süpürdüm. Onlar sildiler, toz aldılar. Alt katın tuvaletini, lavabosunu dün gece yatmaya çıkmadan önce bir halletmiştim. Yıkadım, temizlemiştim lavaboyu. Üst katın tuvaletini de sabah inmeden yıkadım. Buralar temiz. Bulaşık makinem dolu. Makineyi boşaltmam lazım. Çamaşır makinem de 40 dakikası kalmış. O bitecek. Yemeğimin adı belli. Patates mücver yapmayı düşünüyorum. Birazdan Alper'i pazara gönderirim. Patates aldırırım. Öyle buralar tamam. Şimdi biraz böyle bir dinlenme molasına geçmek istiyorum artık. Bak buranın penceresini kapatmışlar. Aytuğ'a şu pervazları sildirmiştim. Şu pencerenin bütün pencerelerin pervazlarını sil demiştim. Oraları sildi Aytuğ da. Herkese bir iş yaptırdım anlayacağınız.
Öbür odadan bakmalıyız.
Niye?
Burada leylekler yok.
<laughs> Leylekleri kovalıyorlar. Var mı?
Yok, evet.
<laughs>
Daha gelmiş.
Hadi siz leyleklere bakın. Alper de buraları sildi, temizledi. Şu an her yer misler gibi Dixie kokuyor. Çok güzel, tertemiz, mis gibi oldu evim.
Yok şuraya bak.